Mal belli olsun. Gel. Buyurun abi, hoş geldiniz. Buyurun. Evet. Hemşire hanım. Reçeteyi alın gelin. Reçete.
Tabii ki Ramazan ayında e, normal güne göre bir on kat artış oluyor. Belki daha fazla artış oluyor. Yani üretimin tamamını satıyoruz. Ertesi güne bir şey kalmıyor. Hatta iftardan sonra ertesi gün için bir e, çalışma yapıyoruz sabahtan. Yeni badem şekeri çıkıncaya kadar onu satıyoruz. Yani Ramazan ayında bayağı bir artıyor badem şekeri artışımız. Yani normalde günde elli kilogram, elli kilogram kadar üretiyoruz ama Ramazan ayında dört yüz beş yüz kilogram kadar. O da kapasitemiz o kadar yani. Daha fazla olsa daha fazla satacağız. Yani şöyle söyleyeyim, bir on bir ayda ürettiğimiz badem şekerini Ramazan'da bir ayda üretiyoruz. Öyle söyleyeyim. Beyaz altın çünkü Elazığlılar badem şekerini çok seviyorlar. Badem şekerini Ramazan ayının vazgeçilmezi. İftarlardan sonra e, şekerleme olarak en çok kullanılan kuru yemiş. üç buçuk dört saatlik bir süreci var badem şekerinin yapılması. Bunun bir saati bademin kavrulması, geri kalan üç saatlik süreçte de bakır kazanda bademin şekerle kaplanması olayı.
Yani dört saatlik bir süreçte elli beş altmış kilogram kadar badem şekeri çıkıyor.
Valla badem şekeri Ramazan'ın vazgeçilmez lezzeti. Ee, biz Elazığlı olarak da tabii yapılmasını da yemesini de çok seviyoruz. Ee, günde iki üç defa yapıp tüketiyor Elazığ halkımız. Yani Elazığ halkı olarak badem şekerini yemeyi seviyoruz. Üretimi biraz zahmetli oluyor tabii yapımı ama her lezzetin bir şeyi vardır tabii, cefası vardır. Cefasını çektikten sonra sefasını da sürmek şey oluyor. Yapımı biraz uzun sürüyor ama yapıldıktan sonra da lezzeti tabii vazgeçilmiyor denendikten sonra. Üretim yani Ramazan ayında on katına çıkıyor tabii. Yani beş yüz altı yüz kiloya kadar yapım aşamasında sürüyor ve yapılıyor. Ondan sonra da satılıyor yani. Tabii Ramazan ayında bir satıyorsak on satıyoruz Ramazan ayında.
Ee, yani Ramazan ayında olmasın da hani diğer diğer zamanlarda da olsa badem şekerini tüketen bir halk olarak abi Ramazan ayında da buna da daha da özen gösteriyoruz abim. E tabii ben de geldim Ramazan Ramazan'ın adeti olarak badem şekerimi aldım. İftarımda da inşallah tüketeceğim abi. Elazığ'ın hani dediğim gibi beyaz altını olarak adlandırılan badem şekerini gerek ki kendi ailem gerek ki başkaları olsun bayağı bir tercih ediyor ve kullanıyor abi.
Buyurun. Şunu alıyorsunuz efendim. on lira olur şeker verelim mi? Ama hoş geldin. Ama her şey tamam, bir badem şeker.